Bugün Kahramanlar Okulu'nda Squid Game yarışması var. Bakalım fakir içindeki kahraman gücünü bulup Squid Game oyunlarını geçebilecek mi?
Süper Sonic. Squid Game zamanı geldi. Kahramanlar Okulu'nda Squid Game oyunları oynanacak. Ve anlaşmamızı yerine getireceksin. Merak etme Frontman. O işleri yapacağım. Ama bu sene erken geldin. Getiren şeyin sebebi nedir? Onu merak ettim. Bu sene oyunlar erken oynanacak Süper Sonic. Ve kahramanların benim oyunlarımda testler yapacak. Ve ben bu testlerde analizler yaptıktan sonra gerçek oyunu başlatacağım normal insanlarla. Tamam tamam yap canım, neyse. Ben o zaman duyuru geçeceğim. Peki Süper Sonic, ben de adamlarımın yanına geçiyorum. Kahramanlar Okulu'ndaki o siyah kahramanı bulduğum zaman bütün oyunları Squid Game dünyasını her tarafa yayacağım ve herkesin oyunda olmasını sağlayacağım. <laughs> O siyah kahramanı bulacağım. Bu Squid Game oyunlarında onu bulacağım. Ve kötü planlarım için onu kullanacağım. <laughs>
Ah, ne oluyor be? Ah, sabah köründe bu adamlar da kim?
Fakir, o gün geldi.
Hangi gün geldi Dreamflyer, neden bahsediyorsun? Bu pembe giysili üçgen kafalı adamlar neye yarıyor bizim bu yurt odamızda?
Fakir, Squid Game günü. 28. geleneksel kahramanlar dünyasında Squid Game günü. <laughs> Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz ya? Ne kahramanlar günü? Oğlum ne yapacağız biz?
Fakir, bu adamları kızdırmasan iyi olur.
Hadi, hadi. Takip edin bizi. Gidiyoruz.
Ay öyle mi dersin? Tamam tamam, çekilin de gidelim ya. Ay. Ah, burası neresi çocuklar, bakar mısınız? Süper Sonic'in söylediği yer. Evet evet, Süper Sonic ne demişti?
Squid Game demişti.
Ve Süper Sonic demişti ki herkes gruplara ayrılacak ve ikili grup olunacak. Bazen bazı oyunlarda tek gruplara da çıkabilirmişiz. Ve bu Squid Game oyunlarını yeneceğiz. Ve kazanan biz olacağız çocuklar. Çocuklar ben bize güveniyorum.
Ben size hiç güvenmiyorum.
Ha, sen sus be Starfire, sen ne diyorsun be? Allah Allah.
Ne? <laughs> Siz iki işe yaramaz. Hiçbir iş yapamazsınız. Biz kazanacak göreceksiniz.
Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazın. Hangi grup kazanır? Burada Starfire'la buradaki karanlık kahraman mı? Yoksa arkadaşlar Dreamflyer ve burada Norman'la birlikte ben mi kazanırım arkadaşlar? Biz kazanırız diyorsanız yorumlara bir yazı ve beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Hayır, siz kazanamazsınız.
Biz kazanırız diyorsanız arkadaşlar yorumlara 2 yazın.
Bana vurmaya başladı. Sen bana vuruyor musun? Al bakalım. Al bakalım. Allah, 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 ah, sus, sus, sus.
Neler oluyor burada? Sessiz olun! Sessiz olun çocuklar!
Al bakalım, al bakalım. Adam geldi. Oha, ne yaptı lan? Nereye attı? Geldiler.
Tamam tamam, yerinize geçin. Kahraman okulu öğrencileri. Squid Game'e seçildiniz. Şımarmayın. Bu oyunun ne kadar tehlikeli olduğunu hepiniz biliyorsunuz değil mi?
Ha, ne kadar tehlikeli ya. Nasıl?
Fakir aslında burada her sene bu kahramanlar okulu bu Squid Game oyununa katılıyor.
Ne diyorsun be sen? Nasıl yani ya? Nasıl? Bu Squid Game oyununa her sene katılıyor musunuz siz?
Evet, biz her sene katılıyoruz. Sen bu sene ilk senen olduğu için birazcık yabancı olabilirsin ama arkandaki bütün öğrenciler katılıyor.
Aa, o yüzden Starfire bu kadar kendine güveniyor.
Evet, geçen senenin kazananı Starfire'dı. Öyle değil mi Norman?
Evet öyleydi.
Aa, o zaman biz ne yapacağız? Dreamflyer, sen iyi biliyorsun değil mi oyunu?
Evet, ben çok iyi biliyorum. Beraber takım olalım. Norman da birisiyle olur herhalde, değil mi?
Sıkıntı yok çocuklar.
Ah, o zaman arkadaşlar ben Dreamflyer'la takım olacağım. Ah, kardeşim birbirimizin arkasını kollayacağız, tamam mı? Şimdi adam konuşmaya başladı.
Sessizlik. Hadi bakalım şimdi. Herkes gruplara ayrılsın. İlk oyuna geçiyoruz. Birbirinize güvenin ve asla ama asla oyunu kaybetmemeye çalışın. Eğer kaybederseniz neler olacağını geçen seneden bilirsiniz.
Ha, neler oluyor? Nasıl yani, neler olacak Dreamflyer?
<laughs> Fakir hiç söylemesem daha iyi. Çok sıkıntılı şeyler oluyor.
Ha, o zaman kaybetmememiz gerekiyor değil mi?
Evet, kaybetmememiz gerekiyor. O yüzden sen benim dediklerimi yap, tamam mı?
Tamam tamam, merak etme. Allah Norman kardeşim, kusura bakma. Seni de artık buradakilerle yalnız bırakacağız.
Merak etme dostum, yok yok, ben uzun süredir giriyorum. O yüzden hep ikinci, üçüncü, dördüncüyüm ama sonuncu olmuyorum.
Ay, inşallah biz de sonuncu olmayız Dreamflyer, değil mi?
Yok yok, olmayız, merak etme.
Hadi o zaman ilk oyuna gidelim. O zaman hadi bakalım Dreamflyer, takip et beni, gidelim kardeşim. Ay, buradan mı çıkacağız sanırım, evet.
İlk oyun klasikten başlıyoruz ama ilerleyen yerlerde çok daha farklı ve görünmeyen oyunlar oynayacağım.
İlk oyun klasik mi? Nasıl yani? Ne klasiği ya? Ben daha normal oyunu bilmiyorum ya.
Fakir, yeşil ışıkla hareket ediyorsun, kırmızı hareket etme. Sakın ama sakın hareket ederim de.
Ha, nasıl yani?
Şunları iyi izle.
Ah, bak bak bak, bunlar hareket ediyor. Hadi biz de hareket edelim.
Dur fakir, bak arkasını döndü, gördün mü?
<gasps> Aa! Aa, o zaman arkası döndü. Hadi hareket edelim. Gel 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 geçelim. Allah! Dur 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 dur. Aa, görmedi. Hadi bak. Ha, geçtik geçtik.
<laughs> Başardık fakir. Oyunların ne kadar tehlikeli olduğunu gördün değil mi?
Ay bu da hala bakıyor etrafta öğrenci var mı diye. Çünkü bizi vuramaz bu ışığı. Bu kırmızı mı? Bu pembe çizgiyi geçtik. Artık rahattayız. Şimdi hadi bakalım diğer oyuna geçelim.
İkinci oyun.
Ha, Dreamfly ikinci oyun başlıyor.
Sakin ol kardeşim. Bu oyunu çok iyi biliyorum.
Ha, nasıl bir oyun ki?
Talimatları iyi dinlesen iyi olur.
Squid Game askerlerini geçerek Squid Game bebeğinin arkasındaki düğmeye basmanız gerekiyor. Bulunduğunuz zemin kare karedir. Ve elinizdeki...
Ha, ne zarı be? Aa, oha, şuna bak. Üstünde bir sürü sayı var. Ne yapacağız şimdi biz bunlarla?
Fakir şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu zarları yere atacağız. Ve bu yere attığımız zarlardan çıkan sayıyla kare kare ilerleyeceğiz ve önümüzde şans blokları var, görüyorsun.
Aa, evet evet.
Ve rakiplerimiz.
Oha, Deathstroke'la burada kimdi? Colossus mu? Oha! Ay, bunlar mı bizim rakibimiz? Umarım güçlerimizi kullanamayız.
Yani şu an evet hiçbirimizin gücü yok. Fakat bu şans blokları bize güçlerimizi kullanma olanağı sağlayacak.
Oo, o zaman ben bittim. Benim gücüm tam açığa çıkmadı ki.
Fakir merak etme. Eğer ben karşımdaki şans bloğunu alabilirsem hepsini uyutacağım.
Ay, umarım yüksek sayı atarsın da şu şans bloğunu alırsın. Gerçi ben birden fazla mı atmam gerekiyor?
Hayır fakir. 7 ve üzeri attığın zaman hareket edebiliyorsun.
Ay, çok zormuş bu. Bakayım ama gerçi bir şey değil mi? Üstünde 19 var, 13 var, 16, 15. Tamam tamam, rahat atarım herhalde ya. O kadar da şanssız olamam değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Şimdi.
Sizi kezi yenmek bizim için büyük bir zevk olacak çocuklar.
Ha, görürsünüz siz.
Süs yeme diyorsunuz ha?
Dur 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 dur, gerek yok, tamam. Gerek yok ya. Bekle, biz yenerek göstereceğiz onlara zaten.
Oyun başlıyor, oyuncular yerlerine. Zarlarını sırayla atacaksınız. İlk olarak Deathstroke takımı siz atıyorsunuz. O zaman nasıl zar atılır göstereyim size. Hop! Oo, 19 geldi. Bu da demek oluyor ki 2 kare ve 2 kare ileri 3 kare yana da gidebilirim. Şimdi 1, 2, 1, 2 işte bu. Şimdi hop!
Cehennemin saf gücü. Sonsuz ateş gücüne kavuştum. Şimdi işiniz bitti. Hey hey, beni yakıyorsun. Ne yapıyorsun? Ha, senden bıktım be. Şapşalın tekisin. Al bakalım. Yan. Ah, bu oyunun tek kazananı olacak. O da ben.
Oha Dreamflyer, görüyor musun kardeşim? Oğlum takım arkadaşını yok etti.
Fakir, bu oyun böyle. Yani tamamıyla karar sana kalıyor. Umarım sen böyle yapma.
Yok yok, merak etme. Hadi bakalım, sıra bende. Hop! Hop! Ha? Ana 2.
Hayır fakir, yapma.
Oğlum ne yapacağım?
Hareket edemiyorsun. Bu tur buradasın.
Ha?
Sıra bana geldiği zaman merak etme fakir. Yanarak hareket edersin. <laughs> Hadi sen de at Dreamfly.
O zaman atıyorum. Hop, hop.
Oha, 10 geldi Dreamflyer. Bu da demek oluyor ki hareket edebilirsin.
Evet. Şimdi bak, hareket edeceğim ve karşımdakini alabileceğim.
Hadi inşallah uyku gücünü alırsın. Ha, hangi güç?
Uyku gücü.
Ay çok iyi çok iyi. Hadi şunu uyut da rahatça halledelim.
Tamam. Oo, oo.
Ne oluyor?
Hadi fakir, uyuttum, sıra sende.
Ay tamam tamam, rahat rahat gidebiliriz.
O kadar rahat olmayalım. İki el boyunca uyuyacak.
O zaman bu zar atışım efsanevi olmalı ki şuradaki düğmeye basabileyim. Hem şuradaki bebeği geçelim. Hadi bakalım, alıyorum tekrardan. Atıyorum. Ha, bakayım 19 geldi, 19.
Bu da demek oluyor ki fakir, bitirişe gidebilirsin.
Oh, tam o zaman kaç blok ilerlemem lazım?
4 blok ileri, 2 blok yana gidebilirsin.
O zaman 1, 2, 3, 4, 1, 2. Aha, basıyorum.
Bas!
Oo! Nereye geldik biz? Dreamflyer nereye gittin? Oha, oradaki Squid Game bebeği olabilir mi? Evet evet. Bunlar kim? Ana, benden önceki kahramanlar mı bunlar? Ana arkadaşlar, bu kafesinden çıktığı zaman oy, benden önceki süper kahramanlar. Ay, ben tam gücümü bile bilmiyorum ki. Ay şşt, kalkın kalkın beni kurtarın. Aha, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ha? Ne oldu be? Bir dakika. Ha, bir şeyler oldu arkadaşlar. Kemiğe dokundum ve <laughs> gördüğünüz gibi bir elektrikler çıkıyor benim üstümden. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Aa, bu ne?
Arkadaşlar neler oluyor? Oha! Buradaki arkadaşlar iskeletteki önceki kahramanın gücünü aldım. Oha! Oha, çok iyi.
Saldırın.
Oha! Buradaki daha önceki Squid Game oyuncuların zombileri geldi. Ama sıkıntı yok. Yıldırımızın da koşma gücü aldım bir tane iskeletten arkadaşlar. Gücüm de açığa çıkmış oldu böylece. Hop, vuralım şöyle. Gel bakalım. Kafana bir tane vurdum. Al bakalım. Hop. Ay bu ne ya bu? Bunları arkadaşlar, bunlar da güçlü. Ana, aha, al bakalım. Hop, vurdum. Bir dakika. O zaman hop, işte bu. Allah Allah. Şimdi ben birazcık hızlanayım arkadaşlar, yoksa böyle olmayacak. Hop, aha. Hadi bakalım, yakalayabilen bana vursun bakalım. Şimdi şöyle gelin bakalım. Hop, işte bu. Bir de kafadan şöyle vurduğum zaman arkadaşlar buradaki güçlerim çok ya, çok güçsüz ya, bunları öldüremiyorum. Bakalım buradaki iskeletin daha önceki arkadaşlar kahramanlar okulunda kalma. Bakalım kahramanın gücü neymiş arkadaşlar ve burada arenada yenilmiş. Bekle bakalım. Şimdi seni alıyorum. Aha! Oy, bir dakika, bu ne ya? Oy, kafamız yanıyor. Bu ne ya arkadaşlar, efsanevi. Aha. Aa, bir dakika. Ana, atma güçlerimiz var. Hem de yakıyoruz bir de. Oy, bu ne be? Oy, efsane. Allah. Geri dur, geri dur. Şöyle değiştirelim. Hop hop. Geri gidin bakalım. Allah'ım çok iyi. Aa, bir dakika bakalım şöyle. Ben bir zıplayayım şuraya. Hop. Hadi bakalım. İşte bu. Şuna bir bakın arkadaşlar. Hop, vurdum. Vurdum. Vurdum, işte bu. Çok güzelmiş ya. Hop, gidelim. Şöyle. Hop. Çok güzel. <laughs> Gel bakalım. Yapışkan, yapışkana gerek yok. Şöyle. Arkadaşlar efsane bir kafasına da kafasına da vuralım şöyle bunun. Hop, işte bu. Öyle bakalım. Arkadaşlar çok güçlü bunlar ya. Bekle. Bekle. Kafanıza vuracağım şöyle. Alın bakalım. Hayır hayır, bu da çok güçsüz arkadaşlar. Bunlar önceki kahramanların zombileri olduğu için arkadaşlar kendilerini çok iyi savunuyorlar. Yani kemikleri çok güçlü. Benim bir de şuna bakalım. Ha, bu ne ya? Oha, dört kollu bir şeye dönüştük arkadaşlar. Bunu tanıyor musunuz? Tanıyorsanız yorumlara yazın. Bu ne ya? Hop! Oha, ne yapıyor biz be? Hop! Of, fena. Al bakalım, bir de şöyle vurayım. Bir daha, işte bu. İşte bu, çok iyi. Ne yapıyor ya? Çok garip şeyler yapıyor. Bak bak bak. Hop, süper ya. Ana, ana, ellerimiz kırmızı oldu. Arkadaşlar, bir şey çıktı.
Oo, vallahi patlatıyoruz ha yaklaşanlara. Kırmızı kırmızı patlıyor vallahi. Hop, çok güzel. Bu ne? Oha, değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Ah. Oo, elimize bir şey aldık. Hop, şöyle vuralım. Hop, alın bakalım. Oy, çok güzel. Çok güzel. Hop, al bakalım, al bakalım. Aha, bir dakika, bu. Ha, çok iyi. <laughs> Şöyle vuralım hepsine dört kolla birlikte. Hop, alın bakalım. İşte bu. Hop, vurdum. İşte bu. Arkadaşlar bu kahraman gerçekten çok güçlüymüş ha. Hop. Bir de şöyle vuralım. Gelin bakalım. Hop, al bakalım. Alın bakalım, patlayalım, işte bu. Hop, siz de şöyle al bakalım. Çok güzel vuruyor ya. Çok iyi vuruyor. Vallahi süper vuruyor. Siz de şöyle bakayım. Bir dakika. Aha, bu ne? Hançere geçtik. Oy, hançerle de şöyle vuralım. <gasps> Oy, gördünüz mü? Pat, işte bu. <laughs> Süper süper. Bu çok iyi. Bir de şuna geçelim. Ha, bu ne be? Oo, arkadaşlar bu sefer de kimin şey olduk ya, bu ne? Süper. Ama yo, bu bir ne ya? Bu kadar. Bu hızlı koşuyor. Bu kadar mı? Bir de güçlü ama arkadaşlar karşımızdaki yaratıklar da güçlü ya. Dur bakalım, bir de şu çift hançerlere geçelim. Yok yok yok, benim acilen başka bir iskelet bulup başka bir şeye geçmem gerekiyordur. Şuradakine bakalım arkadaşlar. Aa, oha, Süpermen. Ama zombi Süpermen. Olsun yine de. Oy, efsane. Ay, Süpermen oldum. Şu halime bir bakın. Geri çıkın be. Hop. Şimdi sizleri şöyle bir hop lazer ışınlarımla bir dondurayım. Hop, geri çık. Hop, şöyle vuralım hepsine. Şöyle yukarıda. Aynen öyle. Şimdi ateş nefesimizle hop hepinizin işini bitireceğim. Hadi al bakalım. Hop, al bakalım. Tek atıyoruz, tek atıyoruz. Süpermen'in efsanevi gücü. Hop. Vur bakalım şöyle. Efsanevi işte bu. Arkadaşlar hop, vurdum. Vurdum. Hepsinin işini bitiriyorum. Hop, şöyle.
İşte bu. Birazcık da şöyle donduralım sizlere. Evet, bekle, sana da geliyor şimdi. Squid Game bebeği, senin de işini bitireceğim. Hop, şöyle vuralım. Bunu da vurduk. Başka sizleri de şöyle. İşte bu. Şimdi sıra bunda. Hop, işte bu. Squid Game bebeği.
Aa, hayır
Al bakalım şimdi. Vurdum. Şöyle arkadaşlar, evet, görmüş olduğunuz gibi lazer ışınlarımızda şöyle vuralım. Ben şöyle yukarı çıkayım. Hop, vurmaya devam edelim. Aynen öyle. Bekle bakalım. Hop, işte bu. Ay, iyi ki bu oyunlara katılmışız arkadaşlar. Fark ettiyseniz özel gücüm açığa çıktı. Görmüş olduğunuz gibi ölmüş kahramanların güçlerini kendim gücüm gibi kullanabiliyorum. Ay, bunu acaba arkadaşlarıma söylesem mi ki? Ama gerçi beni izliyorlar mıdır ki?